Neredeyim ben? Sen kimsin? Ne istiyorsun benden?
Bak, başına bir şey gelmesini istemiyorsan söylediklerimi yapacaksın. Gölgeyi arayacaksın. Onu ikna edip güvenli olduğunu düşündüğü bir mekana çekeceksin. Ben az önce o yakana yapışan polise benzemem. Aklını da alırım, canını da alırım. Duydun mu? Konuşmanızı ben de duyacağım.
Ne var Rıza?
Gölge, sana saklaman için manyak bir yer buldum. Sonsuza kadar orada kalabilirsin. Polisler seni asla bulamazlar. Ben de geleceğim oraya. Hani şu geçen bahsettiğimiz manita mevzusu vardı ya. Onu konuşmamız lazım. Kız bana atar gider yapıyor gibi. Acil yardıma ihtiyacım var.
Tamam ama hemen gelemem. Bir iki saatlik işim var.
Anlaştık kanka.
Nereye geleceğim?
Eski istasyona giden sokakta buluşalım.
İyi tamam, gelirim. Bana bak. Bir yamukluk yok değil mi?
Ayıpsın gölge. Seni en güvenli yere götüreceğim.
Bak, eğer gelmezse seni mahvederim.
Gelecek. Yeminle gelecek. Gölge söz verdiyse tutar.
Göreceğiz bakalım.